Merhaba değerli takipçilerim. Kral Çıplak hikayesini duydunuz mu? Duymayanlar için Kral Çıplak hikayesini sizlere anlatmak istiyorum. Eski zamanların birinde bir ülkede bir kral yaşarmış. Kendisini çok akıllı sanan kral, giyimine, kuşamına çok düşkünmüş. O kadar kibirli, o kadar kendini beğenmiş bir hükümdarmış ki, sürekli aynada kendine bakar, ne istiyorsa onu yapar, halka da istediklerine ses çıkarmasınlar diye baskı yaparmış. Bu sırada çok defa hata yapar ama baskıcı tutumundan dolayı halk gerçekleri kendisine söylemeye korkarmış. Günlerden bir gün komşu ülkenin kralının kendisini ziyaret edeceğini duymuş. Kendisinden hiç haz etmeyen kral onunla ilgili hoş olmayan planlar yaparmış. Fırsat bu fırsat diyerek kralın karşısında en güzel ben olmalıyım, en yakışıklı ben olmalıyım, en gözde ben olmalıyım duygusuna kapılmış ve düşünmüş, taşınmış, sonunda yaverlerine demiş ki, dünyanın her yerine habercilerimi gönderin. Bana bir terzi bulun ve bu terzi en güzel elbiseyi bana diksin. Her kim bana istediğim bir elbise dikerse onu zengin edeceğim demiş. Kısa bir süre sonra haber her yana yayılmış. En iyi terziler ellerindeki kumaşlarla saraya gelmişler. Hepsi yapacaklarını krala bir bir anlatmışlar. Ama kral anlatılanlardan hiçbirini beğenmemiş. Çok daha güzel olmalı, çok daha harika olmalı, çok daha mükemmel olmalı diye bağırıp duruyormuş. Sonunda çok genç bir terzi çıkmış kralın karşısına. Kral terziye, sen ne getirdin bakalım diye sormuş. Genç terzi, benim getirdiğim çok özel sevgili kralım demiş. Size öyle bir kumaş dokuyup öyle bir elbise dikeceğim ki sizden önce hiç kimse böyle bir elbiseyi giymemiş olacak demiş.
Kral bu sözler üzerine çok şaşırmış. Terzi eklemiş. Ancak bir şartım var sayın kralım. Giysiyi bitirene kadar işimize hiç kimse karışmayacak. Kral aradığını bulmanın sevinciyle terzinin söylediklerini kabul etmiş. Terziye hemen 2 kese altın vermiş. Çabuk olun o zaman, hemen işe başlayın demiş. Genç terzi hemen işe başlamış. Ertesi gün 2 kese altın daha istemiş terzi. Kral hiç itiraz etmeden vermiş altınlarını. Ardından günler geçtikçe kral genç terzinin dokuduğunu söylediği kumaşı merak edip dururmuş. Sonunda dayanamayıp çalıştığı odaya girmiş. Genç terzi tezgahın başında harıl harıl çalışıyormuş. Kral sessizce bir süre izlemiş terziyi. Hiçbir şey göremeyince, demek bunca zamandır boşa oturdun ha diyerek terziye kükremiş. Ben sana kese kese altınları boşuna mı verdim demiş. Terzi sakin ve kendinden emin bir üslupla, saygıdeğer kralım demiş. Bu kumaşı sadece akıllı insanlar görebilir. Bakın ne kadar da güzel duruyor. Bakın ne kadar güzel olmuş. Şu duruşa bakın. Bakan insanların gerçekten gözlerini kamaştırıyor. Tabii ki bizim kral kibirli ya, aptal durumuna düşmemek için o da evet evet çok güzel olmuş demiş. Etrafındakilere de sormuş. Elbette hepsi de korktuğu için cesaret edememişler doğruyu söylemeye. Ve onlar da çok güzel oldu efendimiz, çok harika oldu, çok mükemmel oldu, biz böyle bir elbise görmedik demişler. Tabii ki kral daha da böbürlenerek koltuklarını kabartmış ve en güzel elbiseyi buldum edasıyla hareket etmeye başlamış. Bu arada kralın elbisesi şehirde kulaktan kulağa dolaşır olmuş. Sadece akıllıların görebileceği bu elbise insanlar arasında gerçekten merak konusu olmuş. Sonunda tören günü gelmiş, halk toplanmış, hazırlıklar bitmiş, terzi kralı bir güzel soymuş ve gerçekten varmış gibi üzerine bir elbise giydirmiş. Sonra da karşısına geçip, çok şık oldunuz efendimiz, çok harika oldunuz sayın kralım, çok muhteşem oldunuz beyefendi demiş.
Kral genç terzinin bu iltifatları karşısında aynada gördüğü çıplak bedenine hiç aldırış etmeden "Eline sağlık terzi, çok güzel olmuş" demiş. Kral büyük bir kendini beğenmişlikle don gömlek çıkmış halkın karşısına. Halk kralı böyle görünce şaşırmış. Kralın üzerinde hiç elbise yok. Herkes görmüş, anlamış vaziyeti. Kralın nasıl kandırıldığını fark etmişler ama korktukları için de hiçbir şey söyleyememişler. O anda bir çocuk atlamış meydanın ortasına. Parmağıyla kralı işaret etmiş ve gülerek bağırmış. "Kral çıplak, kral çıplak!" Bir anda halk bu ilk sesle cesaretlenmiş ve kahkahalar atıp hep bir ağızdan birlik içerisinde bağırmışlar. "Kral çıplak, kral çıplak, kral çıplak!" Bu seslere kralın çevresindekiler de katılmış. Korkuyu atmışlar, zincirlerini kırmışlar ve hep birlikte, hep bir ağızdan gerçeği söylemişler. Kral çıplak, kral çıplak. En sonunda kral durumu geç de olsa böyle bir acı olayla anlamış ve gerçekten çok utanmış. Siz siz olun, gerçekleri söylemekten asla korkmayın. Hikayeyi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun.